Pazar vasfını kaybetmiş olan mallar çöpe dökülür. Bunu bedava da versem siz gelip burada almazsınız.
Son günlerde sosyal medyada sıkça karşılaştığımız, çoğu zaman da halkın tepkisini çeken kilolarca hatta kamyonlarca sebzenin çöpe atıldığı, ormana döküldüğü videolar. Peki sebze israfı gibi algılanan bu görüntülerin ortaya çıkmasındaki asıl sebep ne?
Ya o sebze zaten para etme şansı kalmamış, kendini kaybetmiş. Çiftçi bunu serasından topladığında zaten iyisi para etmiyor. Salatalık bugünlerde 2 TL seviyesine geldi ama bir hafta 10 gün öncesine kadar 70 kuruştu. Bunu toplayıp hale getirmesi değil. Hale getiriyor, satılmıyor zaten. Aşırı bir üretim var sıcaklardan dolayı. Ve bazı zamanlar salatalık 2-3 günde toplayamazsanız fazla büyür ve bu satılmaz zaten.
Antalya Komisyoncular Dernek Başkanı Hasan Ali Yılmaz görüntülerin yayılmasında fiyatların düşürülmesi için algı operasyonu olduğuna vurgu yaptı.
10 kamyon 20 kamyon malı çöpe döksen dahi, ki böyle bir şey mümkün değil, fiyatlar değişmez ya. Ya biz milyon tonluk mallardan bahsediyoruz. 3-5 kamyonluk orada bir görüntü gördünüz diye fiyatları düşürüyor mu demek mi olur? Algı operasyonu resmen. Biz o kanalları kınıyoruz ya. Yani hiçbir halci gidip çiftçi satılabilecek olan malını dökmez. Onun dökmesiyle de bu sebze fiyatları yükselmez.
Sebzelerin israf edildiği algısını oluşturan görüntüler Yılmaz'ın ifadelerine göre mecburiyetten doğuyor.
Bu vasfını kaybediyor ve çöpe dökmek zorunda kalıyorsun. Gönül ister ki dökmeyelim, bir insanı kursağından geçsin. Ama mümkün olmadığı zamanlar oluyor ve mala gerçekten geldiğinde bir gün içerisinde kalite vasfını kaybedebiliyor.